Merhaba, ben Zafer Önen. 1921 yılında Çorum'da doğdum. 1941 yılında Ankara Devlet Opera ve Balesi sınavlarına girip kazandım. Ankara'ya konservatuarda gittim. Leyli Meccani, parasız yatılı okuyorken, 3 ay sonra bir çocukla kavga edince okuldan 3 ay uzaklaştırma cezası aldım ve okulu terk ettim, İstanbul'a gittim. Avni Dilligil yönetiminde, ilk oyunumu 1942'de Ses Tiyatrosu'nda Ekrem Reşit Rey'in Hava Cıva operetinde oynadım. Muammer Karaca Tiyatrosu, İstanbul Tiyatrosu, Raşit Rıza Tiyatrosu, Mücap Ofluoğlu Tiyatrosu, Küçük Sahne, Dormen Tiyatrosu, Tevhid Bilge Tiyatrosu gibi tiyatrolarda çalıştım. Yıldız Kenter dışında bütün isimlerle aynı sahnede rol aldım. Tevhid Bilge, Gazanfer Özcan, Mücap Ofluoğlu gibi tiyatrocularla çalıştım. Çok yönlü bir sanatçı oldum. Piyano ve keman çalıyor, şarkı söylüyordum. İlham Gencer ile Şişli Halkevi'nde 17 yıl piyano çaldık. Devlet Operası'nda 3 müzikalde oynadım, Devlet Tiyatrosu'nda bir oyunda 3 ay konuk oyuncu olarak görev yaptım. Sinemaya girişim Ömer Lütfi Akad'ın Lüküs Hayat'ı sinemaya çekmesiyle oldu. Lüküs Hayat'ta Memiş karakterini oynadım. Arkasından birçok yönetmenle filmler çevirdim. Yıllarca dublaj yönetmenliği ve seslendirme yaptım. Devlet Opera ve Balesi'nde, çeşitli sinema ve dizi filmlerde rol aldım, seslendirme yaptım. Özellikle çizgi film karakterlerine ve Sami Hazinses, Baykal Kent, Özcan Özgür, Semih Sezerli gibi oyunculara yaptığım seslendirmelerle tanındım. 95 Yeşilçam filminde rol aldım. İlk filmim 1945'te oynadığım. Halide Pişkin'in başrol oynadığı bir filmdi. Şayan Yakar karakteri. Komedi türlerinin aranılan oyuncusuydu. Suat Önen adında bir oğlu var. 13 Aralık 2013 tarihinde 6 ay Pendik ilçesindeki bir rehabilitasyon merkezinde görmekte olduğu tedavi sırasında 92 yaşında hayata veda ettim. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.